Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Emanet dizisi ve kamera arkası çok eğlenceli görüntüleri sizler için getirmiş olduk. Muhteşem görüntüler her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinden gelen çok güzel görüntüler oldukça mükemmel. Emanet dizisinin yüz on dördüncü bölümünü geride bıraktık. Evet arkadaşlar, yüz on dördüncü bölümü nasıl buldunuz? Ee, yorumlarda yazıp bildirirseniz çok iyi olur. Ve sizler için daha güzel görüntüler getireceğiz. Ee, Seher ve Yaman'dan kamera arkası çok güzel görüntülerimiz var. Bunun için gelecek videolarımı izlemeyi sakın unutmayın. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Emanet dizisinin en güzel oyuncuları, partnerleri Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'den gelen aşk dolu kareler sizler için gelmiş oldu.